Biz şu anda dağ taş demeden her yeri geziyoruz. En önemlisi de küresel iklim değişikliği nedeniyle susuzluk. Susuzluk da İstanbul barajları ne yazık ki zayıf noktada küresel iklim değişikliği nedeniyle. İşte şu anda da tarihi Alibeyköy Barajı'ndayız ve burada incecik bir su akıyor ve bu suyun beslediğini sanıyorsunuz ama beslemiyor. Burası bir zamanlar göldü, bu şu anda içinde bulunduğumuz yer göldü. Hatta bizden 7-8 metre yukarıdaydı. Ancak şimdi çöl oldu. Şimdi o tarafa geçiyorum. Şimdi göreceksiniz bu tarihi eser bir zamanlar İstanbul'a su sağlıyordu. İstanbul o zamanlar 1 milyondu. Bizim gençliğimizde ise 1,5 milyondu. Şimdi İstanbul 26 milyon oldu. Ancak aynı baraj aynı yerde duruyor. Ve İstanbul'da ne yazık ki bugüne kadar kalıcı böylesine büyük yeni barajlar yapılmadı. Su toplama havzaları geliştirilemedi. Barajlardan birbirine aktarma yapılmış olsa da barajların tamamı su kaybı nedeniyle birbirine su veremez hale geldi. Yakında susuzluk kapımızda. %30'lardan %45'lere çıktık ama İstanbul 26 milyon. Eğer bu şekilde devam ederse, Nisan sonuna kadar yağmurlar yağmazsa bu yazı kurak geçireceğiz. Ve ne yazık ki işimiz zor. İstanbul bir anlamda Allah'a kalmış. Evet, Alibeyköy Barajı'nda buraya kadar gelen suyun buraya kadar vardığı noktadayız.
Burada her şeye rağmen kaçak yapı yapılmış, yıkılmış. Fakat gelin görün ki baraj havzasında piknikler kaçak yapılmış, alkoller tüketilmiş ve burada işte muazzam bir araba gidiyor. Barajda yasak olmasına rağmen. Bakın bu yerleri görüyor musunuz? Pislik içerisinde. Bunu yapan ne yazık ki İstanbullular. Burada İSKİ istediği kadar kontrol etmeye çalışsın. İnsanlar bir biçimde tel örgüleri kesiyorlar. Bariyerleri kaldırıyorlar. Yine buralara giriyorlar. Yine kirletiyorlar. Ve buraya gerçekten çok maksimum güvenlik lazım. Bu suları temiz tutmak, bu havzayı temiz tutmak için. Yine tekrar ediyorum. Bu güzelim havza, su havzası, tarihi havza, göldü, çöl durumuna geldi İstanbul'da. Bütün barajların o şekle gelmesi de mümkün. Tabelaları var görüyorsunuz her tarafta bol miktarda. Bakın biraz ileride 3 tane tabela görüyoruz. 4 tane hatta. 4-5 tane. Tabela erozyonu var. Tabela erozyonu var. O kadar çok ki tabela. İstediğiniz kadar yazın. Oralara bunu monte edin. Ne yazık ki insanoğlu, İstanbul'da yaşayanlar kendi yaşadıkları ortama ihanet ediyorlar. Aslan yattığı yerden bellidir derler. İstanbullu betona baka baka beton kafalı olmuş.